Merhaba değerli çiftçi sepeti takipçileri. Bugün 10 Mart 2022 günlerden Perşembe. Uzunköprü Ticaret Borsası buğday fiyatlarıyla beraber bir inceleyelim. Evet, buğday fiyatlarında bugün bir normal seviyede bir seyir seyrediyoruz. 4.65, 5, 5, 4, 5, 5, 4.90, 4.90, 4.85, 4.90, 5, 4.67, 4.77, 4.86, 5. Evet, bugün Uzunköprü Ticaret Borsası'nda 257 ton buğday satılmış. Ortalama buğday fiyatımız 4 lira 90 kuruşa gitmiş. Şimdi ayçiçek fiyatlarına bir bakalım. Evet, ayçiçek fiyatları dün biraz aşağı yönlü seyretmişti. Bugün bakalım. Evet, bugün biraz sanki borsa açılışında biraz yüksek fiyattan girmiş. Sonradan biraz aşağı doğru devam ediyor. Evet, 13 lira, 13 liralarda, 12,5. Evet, borsamızda bugünkü rekorumuz 14 lira 40 kuruş. Yaklaşık olarak 3 ton ayçiçek 14 lira 40 kuruştan gitmiş. İyi bir fiyat. Yağ oranı 44. O da güzel. Evet, şu anda bugün borsamızda orta seviyelerde bir fiyat seyri gerçekleşmiş. 209 ton, 209,5 ton, 210 ton ayçiçeği satılmış yuvarlak hesapla. Ortalama fiyatımız 13 lira civarında gitmiş. İyi, fena değil. Şu anda piyasa 2 gündür buğday piyasası ve ayçiçek piyasası normal seviyelerde seyrediyor. Şimdi bir de dünya piyasalarına bakalım. Dünya piyasalarında biraz değişik durum var mı diye beraber inceleyelim. Siz de bir fikir edinmiş olursunuz. Evet, uluslararası piyasalarda Chicago borsasında uluslararası vadeli işlemler borsası yanılmıyorsam bir bushel, hani Amerikan birimi, onun da karşılığı 25 kilo 40 gram, 400 gram pardon. 106 TL ile 111 TL arasında gitmiş. Yani bu da 106 TL 4 lira 21 kuruşa tekabül ediyor. Mısır 4 lira 20 kuruşta 4 lira 50 kuruş arasında seyretmiş. Kırmızı sert buğday uluslararası piyasada Ne yapıyor? 163 TL 27 kilosu. 6 lirayla 6,5 lira arasında kırmızı sert buğday. Evet, bizim piyasamızdan yüksek. Yani 6 ile 6,44. Evet, tam manasıyla en yüksek fiyat. En düşük fiyat 5 lira 98 kuruş. Yan tarafta hesap makinesiyle yaptım. Evet, bizim piyasamızdan biraz yüksek gibi geldi. Yulaf fiyatı bir bushel. Yani metreküp birimi gibi bir birim. Yulaf biraz hafif çektiği için 17 kilo 200 gram geliyormuş. O da 91 lirayla 94 lira arasında 17 kilosu gidiyor. Bunu da kilo hesabına vurduğumuzda en düşük fiyatımız 5 lira 34 kuruş. En yüksek fiyatımız 5 lira 50 kuruş civarlarında. Yulaf da 5,5 liralarda gidiyor. Sert pirinç. Sert pirincimiz de şöyle bir hesap yapalım. En düşük 5 lira 10 kuruş. En yüksek de 5 lira 20 kuruş. Yani bir kuruş aşağı yukarı yuvarlıyorum ben bunları. Evet, soyamıza geldik. Soya da 9 lirayla 9 lira 30 kuruş arasında değişiyor bizim kilo hesabı olarak. Bugün öyle gerçekleşmiş. Kırmızı yumuşak buğday. Şöyle 175 6 lira 40 kuruşla 6 lira 90 kuruş. Evet, dünya piyasaları şu anda baktığımız kadarıyla bizim piyasalarımızdan yüksekte seyrediyor. Hani 1 lira civarlarında, 1-1,5 lira değil de 1 lira 1,5 lira arasında bir yüksek uluslararası borsalarda buğday fiyatları, yulaf, pirinç, soya. Evet, burada bir canlı sığır ağırlığı diyor. Paskül hesabı bizim bildiğimiz. Bu da 1 pound 450 gram fiyatı 20 lira. Yani bunu yarım kiloya yuvarlarsak 21. Canlı ağırlık 42 lirayla 42-43 lira arasında seyrediyor. Bu da şu anda iyi bir fiyat diyeceğim, değil aslında. Bizde biraz daha yüksek gibi ama bizim yem maliyetlerimiz uluslararası piyasalara göre yüksek.
Evet, bugün bu uluslararası fiyatlara da baktık. Haftanın bir günü veya iki gününde bu fiyatları da inceleyeceğiz. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Videomuzu beğenerek ve komşularınıza, arkadaşlarınıza da linkimizi WhatsApp'tan paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür eder. Sağlıklı, mutlu günler, akşamlar dileriz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.